Allahu Ekber. Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi's salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh.
Allah büyüktür. Her türlü hürmet, salavat, dua ve bütün iyilikler Allah'a mahsustur. Ey Nebi, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi senin üzerine olsun. Selam, bizim üzerimize ve Allah'ın salih kullarının üzerine olsun. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şehadet ederim ki Muhammed onun kulu ve Resulüdür.